Elazığ'da depremzede kadınların katılımıyla düzenlenen Depremzede Kadınların Elazığ Yemek Yarışması etkinliği, şehrin yöresel tatlarını tanıtırken kadınların dayanışma ruhunu gözler önüne serdi. Etkinlikte içli köfte ve taş ekmeği tatlısı gibi Elazığ mutfağının özel lezzetleri öne çıktı ve büyük beğeni topladı.
Şeyler birbirimizde kalan malzeme öyle eksik.
Fırat Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı'nın uygulama mutfağında gerçekleşen yarışma, hem Elazığ mutfak kültürünü tanıtmayı hem de depremzede kadınlar ile aşçılık öğrencilerine destek olmayı amaçladı. Yarışmaya katılan kadınlar ve aşçılık öğrencileri büyük bir özenle hazırladıkları geleneksel lezzetleri jüri üyelerine sundular. Kadınların kendi elleriyle hazırladıkları yemekler hem lezzetleri hem de sunumlarıyla dikkat çekerken etkinlik büyük bir lezzet şölenine dönüştü. Jüri değerlendirmesinin ardından öne çıkan yarışmacılar ödüllendirildi. Yarışmada içli köfte yemeğiyle dereceye giren Kader Cebeci, "Daha önce de farklı yarışmalara katıldım ve çeşitli dereceler elde ettim. Tunceli'deki iller arası yarışmada üçüncülük kazanmıştım. Bugün de bu yarışmaya katılmak beni çok mutlu etti. İçli köfte yaptım ve jüri üyelerinden çok olumlu geri dönüşler aldım. Özellikle Elazığ'a özgü olduğu için çok beğenildi," ifadelerini kullandı.
Birinci ve ikinci, üçüncüyü açıklayacağım şimdi. Aslında bugün kazananı Elazığ gastronomisi. Biz birlikte olduğumuz zaman neleri yapabileceğimizin en güzel göstergesi. Bugün üçüncü en iyi tabak. Kader Cebeci.
En iyi ikinci tabak Gülbahar Baysal. Günün finalisti Esra Gür.
Daha önce de yarışmaya katılmıştım bu tarz yarışmalara. Birinciliğim ve üçüncülüğüm, yani sürekli dereceye girmişim bu yarışma konusunda. Tunceli'de iller arası yaptığımız yarışmada da üçüncü olmuştuk. Bugün de bu yarışmaya katılmaktan çok memnunum. Beni hocalarım tercih ettiği için çok teşekkür ediyorum onlara da. İçli köfte yaptım. Gayet güzel ve başarılı yorumlar aldım. Yani dışı ince ve içi özellikle Elazığ yöresine ait olduğu için çok beğenildi.
Bizde aşçı dünyasında her yarışma bir artıdır.
Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkürler, kolay gelsin.